Canik Belediyesi'nin ilçede düzenlediği konferansla uzman aile danışmanı ve yazar Hatice Kübra Tongar, deprem bölgesinden ilçeye gelen ve ilçe sakini kadınlarla bir araya geldi.
Değiştirebilmek istiyorsak biz eğer, işe mikro sistemleri değiştirerek başlayacağız. Dedik ya, bunu sağlayan en yakın kişi insan için kimdir? Ailesi. Bu kadar aslında. Aile bu yüzden çok önemli. Aile olmayı sadece bir şeye imza atıp ah evlendik, evlilik, aile cüzdanı, işte aileyiz demekte bırakmadıysak, ailemize bir yatırım yaptıysak, ailedeki ilişkiye bir yatırım yaptıysak, o zaman ne olacak? Bu zor bir zaman, geçtiğimiz bu zor zamandan böyle olmayanlara göre çok daha az etkileneceğiz.
Allah'ım inşallah bu tür afatlarla bizi tekrar karşılaştırmaz. Evinizde bulunan her iki eşyadan bir tanesini kapıp koşarak belediyemize geldiniz. İşte bizi biz yapan değerlerimizin başında bu birlik ve beraberliğimiz gelmektedir. Allah hepinizden razı olsun. Ve Canik Belediyesi arkadaşlarım olarak misafirlerimizi her türlü ihtiyacını karşılamak için seferber olduk ve olmaya da devam ediyoruz.